Burak'cığım selamlar.
Aleykümselam ya.
<laughs> Uzun bir aradan sonra alakalı alakasız konuları Tarık Konuşuyor <laughs> serisine <laughs> arkamızda göl manzarasıyla çok uzaklardan Burak'ı yakaladık.
Arkamızdaki göl manzarasıyla.
Sağ olsun birlikteyiz 3 gündür.
Allah şükür. Amin, amin.
Şimdi Burak'la bugün neyi konuşacağız? Aslında daha önce de birkaç kere onun CyberNaz kanalında konuştuk. Ama bugün biraz daha geyiğini yapacağız bunun. Yurt dışında expat olmak konusuna böyle ufaktan gireceğiz. Artıları, eksileri Burak ne zaman geldi bir kısa anlatacak. Sonra benim birkaç sorum olacak. Onları da cevaplayacağız. Sonra biraz gölün kenarında biz gezeceğiz. Siz videoyu izlerken.
Ama bu expat kelimesi biraz bozuyor beni ya. Yani
Göçmen mi diyeyim? Vasıflı göçmen.
ya vasıflı göçmen de değil. Ya gurbetçiyiz hepimiz elinde.
Gurbetçi pardon.
Gurbetçiyiz ya. Yani şey, %30 vergi almıyorlar diye dönüp bize expat diyorlar.
Acı vatan Hollanda. <laughs> Ama sen vergini veriyorsun ha.
Ben veriyorum, hanım vermiyor ya.
Sen köpek gibi vergini veriyorsun. Yani.
Benden eşek gibi alıyorlar ya.
Aynen.
Ben bir Hollandalı gibi benden bütün vergimi alıyorlar da hanım bir %30'dan muafmış.
Sen ekstra ceza da ödüyor musun, trafik cezası sürekli?
Abi ben hala Türkiye'deki gibi yaşadığım için hani sucuğum, pastırmam falan hepsi bir yanda. Bir de üstüne şey yapıyorum.
Evet. Ceza da devletime katkı olsun diye.
Ya şimdi biliyorsun hani Türkiye'de de yasak ama bu cep telefonuyla araba kullanırken cep telefonuyla oynamak yasak ama bu arkadaşlar kamerayla yakalıyorlar bir de.
Hmm. Oo, çok güzel.
İnkar da edemedim. Kötü yapıştırdılar cezayı.
Evet. Kralın gözü üzerinizde aslında yani.
Bir de buradaki yaşlılar da aynı şekilde böyle otobüse falan biniyorlarmış. İşte etraftaki arabaların içini falan çekiyorlar falan böyle.
Sürekli etraf.
Allah başka dert vermesin diyorum ben.
Vallahi zor zor. Onların da işte boşluk.
Tabii.
Kimseyi boş bırakmasın Yüce Rab.
Amin amin amin.
<laughs> Siz ne zaman geldiniz?
Soru neydi? 2000... Aa çok güzel soru ya. Pandemiden ben de hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Üçüncü sene işte ya.
Dün yıl dönümüydü.
Tabii tabii dün yıl dönümüydü. Üçüncü seneye geldik işte.
Yıl dönümüydü.
3 sene olacak işte.
Üçüncü seneye giriyorsunuz.
Tabii. Üçüncü seneye giriyoruz. 2 seneyi dolu dolu doldurduk.
2 seneyi
2022 işte ya. 2022 Mart'tı.
çok güzel.
2021 miydi? 2022 Mart'tı ya abi.
Nasıl geçti?
Geliş mi? Aradaki 2 sene mi?
Aradaki 2 sene.
Benim için mükemmel.
Hanım için nasıl geçti?
İlk 6 ay zorlu. İkinci 6 ay şey gibi hamilelik gibi düşün abi ama 2 senelik bir trimester'a bölüyorsun abi onu.
Uzun daha süreci <laughs>
6'şer aylık böyle. Tabii önce şey oluyor. Hanımda şey var işte 6 ayda bir ülkeye gidip hani ülkedeki durumu görüp ondan sonra geri gelip hani mutlu olman.
yeniden hatırlayıp mevcut düzene dönmek gibi.
Tabii öyle bir durum var. Ama onun dışında güzel ya yani kuralları seven bir yapı varsa ya da kuralları seviyorsan ve eşitlik mabında bir yaklaşımın varsa bence gayet yaşanabilir ve ya kaos istemiyorsan 100 kilometre ile araba kullanmayı okeysen, 7'den sonra 120 olmasını okeysen ve sağ şeritten önüne bir dangozun atlamasından tedirgin değilsen bence gayet mantıklı.
Kaos istemiyorsanız yani. Rahatsız olmuyorsa. Her şey sakin yani. Öyle bakacağım.
Her şey sakin, evet.
İyi iyi. Peki en çok sıkıntı yaşadığın şey ne oldu?
En çok sıkıntı yaşadığımız şey.
Benim açımdan herhalde iş bulmaktı. Çünkü
O dışarıdan gözüktüğü gibi değil yani. Onu öyle geliyorsunuz hepiniz burada müdür başlamıyorsunuz arkadaşlar.
yo yo, değil değil, gerçekten değil. Yani yok canım ama yok, hayır, şöyle bir durum var.
<laughs>
Bir kere zaten müdür başlamak büyük bir hayal. Yani çok büyük bir firmadan ya da Big Four'dan ya da büyük bir finansal kuruluştan buraya transfer olmuyorsan hani çok zor müdür olarak başlatmalar. Hani uzman seviyesinde başlatırlar büyük ihtimal ama şey var tabii, bazı insanlar şey sanıyor herhalde, hani eurolar, dolarlar ağaçlarda asılı, biz de meyve toplarmış gibi şey yapıyoruz falan sanıyor ama
Tabii tabii. Gelsin herkes hemen 100 bin dolardan 100 bin eurodan başlatalım falan.
o tabii canım 100 bin euroyu görsün öpsün başına koysun canım orada. Öyle hayaller varsa böyle Porsche alacağım falan, dönerci açması gerekiyor burada. Yani hani dönerci açacak ya da yemek yeri açacak koçer yok. Ya şey çok enteresandı hani bir güvenlik, yani pure teknik bir adamın iş bulması biraz daha kolay. Ama tabii ki multinational bir şirkette ya da şeyde kolay. Biraz daha büyük ölçekli finansal kuruluşlarda kolay. Ya yerel Dutch firmaları sadece İngilizce ile bu işi yönetmiyorlar. Dutch'ı istiyorlar, Dutch dilini istiyorlar.
Sabit masanın öbür tarafı dediğimiz yerdeysen
Evet. Yani danışmanlık zaten kesinlikle satış tarafı Dutch'ı zorunlu koşuyor. Yani İngilizce ile bir şey satma ihtimali çok zayıf. Yapan var mı? Var ama mutlaka altında bir Dutch ekip oluşturuyor. Ama hani orta küçük ölçekli firmalara dokunduğunuzda hepsi Dutch'ı istiyor. Tabi burada iki tane soru var. Yani 15 milyon kişinin yaşadığı bir, 15 milyon kişinin sadece konuştuğu bir dili öğrenmek zorunda mısın ya da ne kadar öğrenmek zorundasın ya da ne kadar da öğrenmek zorundasın?
yani ömrünün sonuna kadar burada yaşamayı hedefliyor musun gibi şey mi?
Ya ben yaşarım ya. Yani çok bir şeyim de yok, sıkıntım.
Yo, yarın bir gün İspanya'dan Barcelona'dan güzel teklif gelse gitmez mi?
Abi Ibiza'dan gelirse kaçarım direkt ya. Portekiz'de de kaçarım, İtalya'ya da kaçarım.
Barcelona. İşte belki sıcak yere gidersin.
Ya ben
Demişken en büyük sorun güneşin olmaması diyebilirim.
ama bugün var bak, yayına özel güneş çıkarttım ama buğulu bir güneş farkındaysan biraz.
Bugün şansımız. Yayın özel güneş. <laughs>
Ya şey ama hani bilgi güvenliği tarafında hani bizim tarafta adamlar doğal olarak yerel regülasyonlar ve yapı Hollandacı çıktığı için hani biraz daha Hollandacayı istiyor.
Farklı tabii.
Benim orada biraz sürecim uzun sürdü ama hani multinational'da iş bulabiliyor musun? Buluyorsun, Japon şirketi, Kore şirketi.
Arda zaten iş bulup gelmişti. Onun sponsor.
Arda iş bulup geldi. Arda sponsor ya. Arda getirdi bizi buraya biraz zorlayarak.
Ailemizin sponsoru.
O çalışmak zorunda devamlı. Kaçarı yok onun.
Ha, sen rahat rahat çocukla gezersin.
<laughs> Ya iyi oldu ya. Bir sene falan çocuk baktım, iyi oldu.
Bence de en güzeli abi.
Çocuk bakanlar iyi para kazanıyor bu arada. Bak o güzel bir iş kalemi.
Çocuk bakarsanız, kedi köpek bakarsanız daha çok para kazanırsınız gibi.
Dönerci dönerci abi döner. İyi para kazandırıyor.
En güzeli.
Çok iyi.
Peki gündelik hayatta böyle hani birazdan markete gideceğiz biz Burak'la tabii.
Çekeriz, video da çekeriz.
Ben seviyorum bu arada market gezmeyi.
Kruvasan güzel.
Gündelik hayatta öyle sizi çok etkileyen bir sorun oldu mu?
Yani
Ya da atıyorum şey ya bu İstanbul'da olsaydı, Ankara'da olsaydı tantuni yok, en büyük sorun o.
tantuni yok. Ya en büyük sıkıntı ya döner yok ya, güzel güzel dönercim var.
Döner kötü.
Atilla döner var. Belçika'da dönerciler var. Güzel dönerler var. Ya en sıkıcı böyle hani zorlayan ne oldu diye sorarsan bir o eve sipariş gelmeme hikayesi zorlamıştır.
Ah be getir yok diyorsun.
Yine ben diyor, ya var ama esas Amsterdam'da falan Utrecht'te var. Bizim bulunduğumuz bölgede yok.
Ha bu arada biz şu an şeydeyiz.
Den Bosch. Tabii Den Bosch.
Rosmalen Den Bosch arası böyle biraz daha aşağılardayız.
Aynen.
Biraz daha köy değil de hani kasaba.
Kasaba. Köy ya. Köy yani köy.
Yani Amsterdam'a trenle bir saat.
Tabii bir saat Amsterdam.
Utrecht yarım saat falan sanırım.
Ya yarım saat 35 dakika civarında oynuyor o tarafa ya. Çok bir şey değişmiyor.
Yani her yere yakın aslında.
Öyle bir yerdeyiz. Hani Amsterdam merkez gibi. Herkes oralarda yaşamıyor yani.
Ya oralarda Getir var da Getir de şimdi saat 6'ya kadar çalışıyor burada.
Onu
Yani 6'dan sonra hani bizim alışık olduğumuz işte akşam bir Marmaris büfeden işte bir dilli kaşarlı söyleyelim.
olacak işte. Hmm.
Burada yok yani. Hani söylediğin zaman da adama hani ne yapıyorsun sen?
Tabii tabii. Tabii.
Hani belki Amsterdam'da yaşayan arkadaşlar yorum yaparlar. Belki vardır bilmiyorum da hani bizim tarafta yok.
Ya ben evet oralarda böyle şeylerin, Fakilerin falan, Hintlilerin restoranları olabilir.
Güzel bir köpek geçti. Güzel bir köpek geçti abi. Yani vardır. Ama yani buradaki Türk restoranları da erken saatte kapatıyor. Yani 6'da 7'de falan kapatıyor çünkü.
E ne yapsın abi? Onlar da restoranı kapatıp evinde Netflix'ini izleyecek yani.
Yani Netflix yakaladı Netflix. Bu ara yakalıyor herkesi ya.
Peki çocuklu aileler nasıl yaşıyor?
Kaç yaş?
3-5 yaş.
3-5 yaş. Ya şöyle bulunduğum bölgeye göre değişiyor. Hani çocuk nüfusunun fazla olduğu bölge ki bizim burayı seçmemizin sebebi oydu. Çocuk nüfusu çok fazla. Doğal olarak çok fazla çocuklu ailelere özel aktiviteler veya çocuğun bir şekilde eğlenebileceği çok fazla aktivite oluyor. Şehir dışı olması çocuğun rahat bir şekilde bisiklete veya her türlü şeyine binebilme ihtimali var. Tabii ki bu hani Utrecht'te de var. Utrecht'in de etrafında alanlar var.
Hmm.
Amsterdam'da var ama tabii o şehir merkezinin doğal bir kaotik ortamında hani çocuğu salamama ortamına göre burası çok daha efektif oluyor bizim için.
Şey okul kaydı falan. Okul kreş kaydı.
Basit yani biz 2 yaşta geldik. 2 yaşta işte iki opsiyon var. Birincisi zaten dili öğrenmesi için 2 gününü günlük bakım olarak sen ödüyorsun.
Hmm.
Çok cüzi miktarlar tabii. 2 gününü de devlet karşılıyor.
Bir Bilfen kreşi değil yani.
Yok canım bir milyonlara 500 bin liralara gelen şeyler değil. Aylık yani aylık hani 100-150 eurolarda ya da 200 eurolara geliyor.
Tamam.
Zaten 4 yaştan sonra da tamamen ücretsiz.
İki akşam yemeği parasına burada çocuğu okula yolluyorsunuz yani.
Onu da veriyor işte. Onu da zaten çocuğun 3 aylığı olduğu için doğal olarak o 3 aylıkla çıkartıyorsun esasında.
Oo çocuğun maaşı var.
Tabii tabii 3 aylığı var. Biz yiyoruz onu.
İnanılmaz. Çok iyi.
Bebek bezi diye veriyorlar. Biz yiyoruz o parayı.
E, çok güzelmiş lan.
Evet, temiz para abi.
Vallahi.
270 euro muydu? Öyle bir şey değil. 3 aylık para veriyorlardı.
Düşün.
Temiz.
Oğlum şey emekli maaşı daha az şeyde Türkiye'de ya.
Sus söyleme canım. <laughs> Ondan sonra <laughs> yakalamasınlar.
Başımıza iş almıyor.
Benim sıkıntım seni yani gümrükte yakalamasınlar sonra.
Ben evet abi, vizem yanmasın arada.
<laughs>
Peki bundan sonrası için böyle bir planlar, bir düzene oturduktan sonra adımlar nasıl ilerliyor yani?
Yani düzen oturduktan sonra hani
İşte ev almak, araba almak gibi rahat mı?
ya araba almak falan konusu rahat. Yani araba almak için yanlış bilmiyorsam bir senelik bir finansal geçmiş gerekiyor. Yani krediyle alacaksan, nakit parayla gideceksin, istediğin gibi alıyorsun.
Hmm.
Ya buradaki önemli olan konu şu.
İstediğin arabayı yatır al.
Türkiye ehliyetleri burada 6 ay geçerli.
Hmm.
6 aydan sonra eğer nitelikli göçmensen, bunların tabiriyle yani %30'u olan biri varsa ailede ehliyeti veriyorsun.
Hı hı.
Sana 15 gün sonra yeni ehliyeti gönderiyorlar.
Sınav falan yok.
Yok ama eğer nitelikli göçmen dışında bir sıfatla geliyorsan, yani ailede öyle biri yoksa eğer sen
Hı hı. Sponsorsuz sen yani.
sponsorsuzsan bir 2000 euro, 2500 euro, belki 3000 euro işte kursunu al, işte sınavına gir.
Sınava gir. Daha zor olabilir tabii.
Orada şey de var ama ya sınav zor da şöyle bir durum var. İşte direksiyon sınavında işte eğer Türk bir tane çevirmen istiyorsan o da seninle beraber geliyor. Onun ekstra ücreti maliyeti var gibi öyle bir durum var.
Hmm.
Ehliyeti al ya. Türk ehliyetin varken o 6 ay içerisinde çok rahat bir şekilde araba alabilirsin. Sadece RDW'ye gidiyorsun, kaydını yaptırıyorsun nakit parayla.
Hı hı.
Ama öbür türlü eğer Hollanda ehliyetin varsa istediğin yerden işte şifreni girip ya da bir sisteme girdikleri anda araba senin üstüne transfer olabiliyor.
Evet.
Hani krediyle alacaksan bir sene gerekiyor. Ev içinde bir kontrata bakıyor yani konu. Evin zaten tamamını
Ev için sanırım maaşın 4 katına kadar mı kredi veriyor?
ya o bankadan bankaya değişiyor ama minimumda 12 aylık brüt maaşın 4 katına kadar şey veriyor.
Yani gidip bir anda 1 milyonluk ev alamazsınız gibi bir durum.
Ya şimdi şöyle ortalamada ya ortalama şimdi karı koca işte 60'ar bin eurodan çalışsa 120 bin euro yapar.
Ya da paran varsa alırsın sanırım.
Senede 120 bin euronun 4 katı işte 480 bin euroluk bir limit çıkartır sana gibi düşün yani.
480 bin euro.
Hani,
Kenarda 500 bin euro varsa
o zaman artı 500 bin euro da yani hani.
artı 500. Cash king diyorsun. Cash is the king yani.
Cash king abi her zaman için yani.
Güzel.
Ama tabii burada şöyle bir sıkıntı var. O evin gördüğün fiyatı hiçbir zaman gerçek fiyatı olmadığı için bir ihale süreci oluyor. Esasında bütün Hollandalılar, ekspatlar yani nitelikli göçmenler yükseltiyor dese de nitelikli göçmenler yükseltmiyor esasında.
Ev sahipleri yüksek.
Ya ev sahipleri işte atıyorum 500 bin euroya bir ev koyuyor ama ev 600 bin euroya bitiyor, 650 bin euroya bitiyor. Yani birazcık da Hollandalı arkadaşları birazcık açgözlülüğü ve daha fazla para kazanabilme arzusu sebebiyle ev fiyatları inanılmaz yüksekti.
Evet. Klasik her yerdeki sorun yani.
Maalesef evet.
O landlord hikayesi burada da var diyelim kabaca.
Yani
Peki şey yapacağım, toplayacağım. Bu şey gelmek isteyenler için diyelim.
buraya mı?
Genel ya.
Ya buraya gelmek şu anda
Hani seni nasıl hissettirdi? İsteyenler için de yol haritası falan sormayacağım da öyle.
yol haritası da söylenebilir. Yani şu anda
Artık çünkü biraz daha yavaşladı çünkü alımlar sanırım.
ya yavaşladı değil esasında. Hala açık çok fazla. Hala IT personeli çok fazla arıyorlar. Ama Türkiye ile olan herhalde siyasi problemler ya da siyasi bakış açısı sebebiyle şu anda IND ciddi anlamda zorluyor. Çünkü ya esasında şöyle değerlendirmek gerekiyor.
Ya da daha yavaş yürüyor olabilir.
İşte finansal kuruluşlar güvenlik soruşturması adı altında yaklaşık 6-8 aylık bir işletim süreci işletiyorlar.
Hmm.
O da doğal olarak buraya getirecek olan sponsor firmanın kontrat imzalandıktan sonra senin maaşını ödeme zorunluluğu ve bir finansal yük çıkarttığı için çıkarttı.
Adamı da çalıştıramıyorsun.
Ama tabii ki burada hani finansal veya global ölçekli firmadan bahsetmediğimiz atıyorum Big Four'dan ya da atıyorum herhangi bir Japon firması bahsettiğimizde 1 aylık 3 aylık periyotlarda çok rahat getirebiliyorlar adamları buraya.
Hı hı. Tamam, daha daha rahat yürüyor onlar işte.
He, bana nasıl hissettirir diye soruyorsan hani ben mutluyum ya, yani öyle bir zorluk yaşamadım kendi adıma, hani bir entegrasyon sorunu yaşamadım. Yani birçok insan esasında korkutuyordu böyle osuruktan teyyare sallıyordu işte çok soğuklardı bilmem nedir ama
Tabii ne beklediğinle de alakalı yani şeyden.
yani hani insanlardan hani çok bir fazla beklenti içine girmeyip hani böyle Türkiye'deki gibi abi çat kapı benim komşum olsun işte mangalımda şöyle partimi yapayım şöyle tazikliyim gibi bir kıvamda değilsen ya da işte bir kadın olarak düşünmüş altın gününde olsun işte eve kadınlar gelsin mesai sonrası şöyle yapayım gibi bir hayalin yoksa burası çok rahat böyle planlı programlı yaşarsın.
İşte onu İstanbul'da, Ankara'da da hani öyle çok aktif yapamıyor insanlar. O ayrı da hani beklenti sanki öyleymiş gibi algılanabilir.
Yani hani evet.
Yani kendi başına ailenle vakit geçirebiliyorsan çevre var zaten.
Ya bir de hani ya buradaki amaç şu. Ya buradaki amaç şu. Kaliteli yani nasıl tarif edeyim? Kaliteli yaşam Ve hani kazandığım parayı kendine katma değer sağlayacak bir şeye harcayacağım diyorsan evet güzel bir yer. Ama kalkıp da burada hani ben IT sektöründe geleceğim, hani deli gibi para biriktirmek istiyorum, yatırım yapmak istiyorum diyorsan hani Hollanda ya, evet Katar, Dubai birinci öncelik çünkü burası öyle hani vergi olarak inanılmaz ağır vergilerle.
Yallah Arabistan'a. Aynen. Bu arada onunla ilgili de ayrı bir şey çekeriz. Çok oralarda da eskisi gibi değil. Yani orada da kapitalizmin etkisiyle birlikte kazandığın parayı senden alıyor zaten gibi bir duruma geldi.
Katar, Dubai. Tabii canım kendi çarkı içerisinde döndürüyor büyük ihtimal yani.
Kolay değil. Türkiye'de de kolay değil. Çalışıyorsanız her yerde zor aslında.
Yani evet sadece burada hani şeyim ben.
O yüzden baba parası olanlara buradan sevgilerimi <laughs> sunuyorum.
Ya buradaki en ya evet baba parası olanlar işte hayata 2-0 3-0 önde başlayanlar her zaman saygımız sonsuz yani onların biraz daha rahat oluyor.
Evet. Biz memur çocuğuyuz ha. Bizim durumumuz.
Abi biz ilk para kazandığımızda başımızı sokacak ev alanlar cinsiyetindeyiz abi yani şey değil.
Tabii, biz ilk para kazandığımızda şeyi, üniversite kredisi dediğimiz şeyi ödeyenler, yurtlar, evet, KYK'yı ödeme, KYK'yı ödeyen öyle bir şeydi yani.
Tabii. Neydi? Kredi Yurtlar Kurumu KYK'yı ödemedi. KYK mıydı onun adı? Kredi Yurtlar. KYK başka bir şey değil değil mi ya?
Yok, kredi diye veriliyordu ya.
Ha tamam işte okey tamam.
Şey bir de burs ayrıydı.
Evet.
Burs bize çıkmadı ya.
Bana da.
Zenginlere çıkıyordu ya burs.
Bizde de vardı ya. Biz özel üniversitedeydik. Hala burs alan böyle baba parası, babası şey vardı.
Çünkü abi babasının şeyi yoktu, SGK'sı yoktu.
Yakaladım bak.
Ya, Bağkurlu, o yüzden yani.
Püf nokta burada. Bağ kurulları çıkıyordu. <laughs>
Burak'cığım teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım bir de Türkiye'de çekiyoruz.
Bira almaya gidiyor muyuz?
Şimdi bir sabah birası içeceğiz kruvasanla birlikte.
Ben de artık uygulamadan Paskalya yumurta alalım.
Paskalya. Aa, bugün Paskalya mı? Yarın mı Paskalya?
Paskalya'nın ilk günü bugün galiba. Yarın da yumurtaları toplayacaklar galiba.
Şimdi Paskalya'mızı alırız, kruvasan alırız.
Çok cahil takıldık değil mi şu anda Paskalya? Burayı yayınlama burayı.
Evet, evet. Buradan şeye.
<laughs>
O zaman herkese teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Den Bosch'tan selam.